Herkese merhaba dostlar. Bugün Türkiye'yi ve Irak'ı savaştıracağız. Öncelikle bir savaş sebebi bulmamız gerekiyor. Hızlı özetle Irak, Türkiye'nin kuyusunu kazmaya çalışıyordu. Türkiye bunu fark etti ve Irak'a savaş ilan ettiğini açıkladı. Türkiye doğudaki askerlerini Irak cephesine doğru gönderdi. Böylece Irak'ın sınırdaki köylerini işgal etmeye başladılar. Bunu öğrenen Irak oraya asker gönderince asıl savaş şimdi başladı. Irak'ın kuzeyinde çok fazla bulunan Kürtler orada bir devlet kurmak istiyorlardı. Bu da Türkiye'nin işine geldi. Türkiye oradaki tüm Kürtlere eğer bizimle savaşırsanız size toprak veririz diyerek söz verdi ve Kürtler bu teklifi seve seve kabul ettiler. Türkiye ve Irak eşit bir şekilde savaşırken İran ek askerler göndermesiyle Türk askerlerini oradan itti. O sırada Kürtler Erbil'de isyan çıkardı ve Erbil'de bağımsız bir Kürdistan kurdular. Kürtler savaşın olduğu yere geldiler ve Irak'ı arkasından bıçaklayarak Türkiye ile topraklarını büyüttüler. Bu savaş bir hafta daha devam etti ve bir hafta sonra Türkler Kuzeybatı Irak'ı alırken Kürtler ise Bağdat'a yakın olan toprakları aldı. Ancak savaşın seyrinde değişiklikler oldu. Irak Kürdistan'ı yendi ve bölgelerini kurtardı. Türk askerinde ciddi oranda azalma başladı. Türkiye hemen oraya ek asker gönderdi ve Bağdat'ı etrafını kendi himayesine kattı. Türk askerleri çevreleme taktiği sayesinde kısa süre içerisinde İran başkentini ele geçirdi. Bütün bunlar olurken Irak, Kürdistan'ın tamamını topraklarına katmayı başardılar. Bu olayın haberini alan Türkiye elindeki tüm askerlerini Irak cephesine doğru gönderdi ve İran yarısını sadece bir günde işgal etti. Irak Türkiye'ye yaptıklarından ötürü özür diledi ve bir savaş kaybedeni olarak sayıldı. Savaşı da Türkiye kazandı ve sınırlar bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.